Ekran yok mu? Aa, nasıl yok? Ekran var ya. Şurası bir tık daha ezik sanki. Aynen. Aynen, süper. Şuradaki mage'i keseriz. Aynen. Başka? Bu adam da ölür sanki ya. Ölmez. Bunlar bunları keserler beni. Ölür mü? Ölmez bu ya. VB'miz yok ki burada, anasını satayım. Boşuna uğraşmayak bununla. Kesemeyiz çünkü. VB falan olsa belki keserdik de. Aynı itemler Sirius'la. Ha, bir tek Draki farkı var burada. Bir de Rof yok burada işte. Bir de Dual VB yok. Onun yerine CS'miz var. Lan. Neyse. Zorlamayalım. 75'e vurmayayım dedim ama yine vurduk ya. Dual VB lazım böyle güçsüz kalırsın server'e. <laughs> Evet, Dual VB lazım da uğraşamam ya. Şey, o kadar para vermek istemiyorum ya Dual VB'ye. Gerek yok yani. Yani bence böyle de iyi yani. Karuslar ya aman koyayım. Kafam karıştı. Karusları vurmaya çalışıyorum. Dual VB alırsam şey olur ya. Murat'a ayıp olur aman koyayım. Adam bir tane VB çözemedi.
Ronnie bu şey miydi ya? Kırdı bende o. Hadi be. 7 ama 3200 damage yedi. Şey olmadı ya. Adamsın Marlen Mesut Çevik'ten geldim diyor. Hoş geldin. Mesut'a da selamlarımı iletirsin. %5 canı kaldı aynen ya. Şansıma. Keseceğim bu sefer. Uf. Ne vurdum lan ona? Göreceğiniz mi damage? Al. Damage 6200. Kanka Murat'la aran iyiyse human bassana ikinci sorun içinden geçersiniz. Bro o teklifi Murat'ın yapması lazım bana. Ben gidip ona bir şey söyleyemem. Çünkü o adam içerik çıkarıyor. İçeriğinde belki Marlen olmasını istemez yani. O biraz daha iyi bir yayıncı sonuçta. Böyle şeyler iyilerden kötülere gelmeli. Kötülerden iyilere değil. Ben o kadar iyi değilim yani. Ne yapıyorum? 1920 mi çalışıyor şimdi bu? Neyse okumuyorum o yazdığını. Karı savcısını nick koyuyorsun. 6.5 kadem içiyorsun. KK. Adam okçu abi, ne olacak yani? Adam şey değil ki neydi? Okçu öyle olur yani. Ne bekliyorsun? Bu adam ölür mü? Ölür lan bu.
Adam defansı yok baba. Adam bize ölür bu. Aman abi yerlerden sürekli geliyor. Aha öldük. Ölmedik lan. Aklı çıktı CP'yi basınca. <laughs> Zor be abi. Işın sonu çara bak be. Bebek gibi. <laughs> Kanki ayıp ediyorsun ha. <laughs> Atar mısın VS? Buna da VS atılmaz ki.
Şu yanındakine vur da bir ölsün amına koyayım bana vuracağına. <laughs> Bir senin item bırakmamışsın serverda diyor. Yo bro, ben bir kere geldim. Toptan bir çar aldım. Başka bir şey yapmadım ki. Yani bir item almadım. Hepsini toplu aldım. Bir tek shard'ı kendim bastım, o kadar yani. Hadi lan. Ulan R ile ölüyor amına koyayım. Bence bu adamda buff maf yok, bir şey yok ya. Üf, neyse, çok vaktimi harcıyorsun bro. Saldım seni. Allah'tan bir kere gelmiş şimdi. <laughs> Bir şey yapmadık ya. Çarda bir şey yok aslında yani. Çarda en büyük fark yaratan 10 şart var. Onu da işte diyorum ya. Hayatımızda bir kere upgrade yaptık. Onu da bastık yani şansımıza. Lan! <laughs> Adamlara takıldım. <laughs> Lan hep sizin yüzünden. Size bakacağım diye. Adam vs atmıyor ki, nasıl atayım? Heyecan yaptım aman koyayım. Mezba sahibinden aldığımız şart Sirius'ta arkadaşlar. Altardakini kendimiz bastık. Ünlem şart yazıp videosunu izleyebilirsiniz. Bu adam hadi CP gelsin de. Şu açıktan şunu keselim ya. Yok baba, öldük. Bunlardan şeyler bitti ya, neydi? Sen söyle. Öyle meşler teklenmiyor artık. <laughs> Yani 4K AP var. 4300 AP var, adam vuramıyor zaman koyayım.
Neyse takmayalım var ama öleceğiz. Yemez. Neyse, kahramanlık yapmıyoruz abi. Free NP kasacağız. Yemiyor çünkü 8 vs 1. Aynen, CS güzel de bro. Bulması zor. Biz çaktırmadan aldık. Bu da eğer çaktırarak alsaydık en az 15-20k verirdik. Hiç söylemedik. Şey yapmadan aldık yani. Eyvallah, sağ ol, hoş geldiniz. Bakalım bir de bu meşlerde deneyelim şansımızı. Ne diyorsunuz? Yapmayacağız dedik ya aman akayım. İlla yapacağız yani. Bunlar bir tık daha ezik gibi duruyorlar. O yüzden sanki şey yaptım. Bunlar şimdi birbirlerine vuracaklar. Bunu keseyim ben. Of ne güzel gitti lan bu. Adam güzel öldü amına koyayım. Parti başkanı öldü, bunlar bitti abi. Ben sana söyleyeyim. Dedim ve ölüyormuşum. Aha güzel oldu bu. DB'yi geldi. Demek ki ezik mage de varmış aralarda. Ayda boku yedik. Kaç. Aha beni kovalıyorlar valla. <laughs> Lan salın lan. <laughs> Vergisini aldık amına koyayım, salın. Lan. Öldüm. Ya şu monitöre alışamadım. Monitörü sağa sola kayarken şey yapmak için sen söyle aşağı yukarıya aldım. Aşağı kaçacağım diye monitöre bastık amına koyayım, böyle bir şey yok ya. Şu sağa sola dönmüyor ya eğer sağına soluna şey koyarsan, neydi, monitör koyarsan.
3090 geldi, yarın alıyoruz arkadaşlar. 3090'ı yarın inşallah, gümrükte şu anda. Yarın takacağız 3090'ı. Aha öldüler, mage vurdu bunlara. Tertemiz. Kanki Discord'u PM'den atsana be dur. Bu ne? PM atsana ya. Valla ben de çok merak ediyorum. Ya Knight'a etkisi yok tabii canım. Ama şeye etkisi olacak. Yani mesela bak ben şu anda yayını gerçi hiç FPS düşmüyor da. Etkisi olur be bir tık, belki bir şeylerden bir yerlerden bir şey gelir ya. Rahat olur yani. Girişe girelim. Bizi çekerler zaten. PM'imizi bloklayalım. 3090 ne kadar kral? Bura ben 3000 dolara aldım ya. Ben ilk çıkanlardan aldım. Onlar biraz pahalı. Yayıncı ayağına şey yaptık neydi? İncelemeci izledik. Şey yapacağız dedik. Bir de onu incelememiz lazım aslında ama çaktırmayın işte. Beni odaya çekin. Adama vuramadım ya lan. Aa tek yedi. Amına koyayım 888 vurdum adama şey. R. 3000 dolar iyi para.
Kanka birlemeyi çiçeğe versene.
Aha çektiler beni odaya.
Ha, Cici mi geldi? Bir şey söyleyeceğim. CC olayım mı?
Baba hoş geldin.
Poyraz.
Neyi?
Yok.
CC olayım mı?
Hızlıdan olabileceksen ol.
Olur.
Aa, alsana şuraya torment.
Kanka.
Çift DB oynayalım dersen çift DB de oynarız.
Lan.
Herkes kendi kürünü alabiliyorsun.
Bir şey söyleyeyim, mouse'u bulamadım amına koyayım. Öbür monitöre bakacağım diye. Kafam karıştı. Yayındayım aynen.
Çift DB.
CC olmaya gittim.
Çift DB oynuyor.
Kanka çift DB daha iyi oynarız. O yüzden dedim ya. Herkes CC'sini seri alabilecekse.
Emin misin?
Kanka bunlar VS istiyor herhalde.
Tamam git. DB olayım.
Kanka beni bir çekmen bir lavaboya gideyim gelirim hemen.
2 dakikaya geliyorum ama.
Oğlum çift DB var, ne VS'si?
Meşler vuracak, dikkat.
Kaç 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 kaç.
Ya beni teklediler.
Marlen'i teklediler.
Ulan.
Bu ne biçim bir tongaları ya? Ne VS'si burada ya?
Tuna ton at soldan git Tuna sen. Soldan git ton.
Bir de onlarda o kadar adam var mı ki?
Nasıl kanka?
Onlarda bizim kadar adam var mı yani? 8 kişiler mi ki?
Sana şu Domenico'ya. Sarsılmaz. Kim o?
Altı lan var lan.
Bir şey demedim kanka boş.
Musti ne kadar? WhatsApp baksana. Ya benim telefon şeye girmiş lan. Dur, sleep moda girmiş bir saniyecik. Ha gördüm acı ya. Kanka onun yeri var ya. Evet önümüz var.
Kanka bizim pres yok şunun. Lavaboya gitti de. Gel biz keseriz bunu. Ya. Şu birli pres tutsana Jean King. Yaklaş.
Geldim kanka ben, beni oynatabilirim.
Vur. Vur.
Diğerine diğerine diğerine.
Lady.
Öldü.
Ben dön arkana
Oğlum adamlar AFK lan.
Yalnız adam damage yemiyor ya.
Kanki Warrior normal işte boş kılıç mılıç basmaz ama ölmez amına koyayım ya.
Vallahi acayip bir şey ya. Maşallah diyorum.
Sabit gelirimiz var ya.
Koş şu Trabzon
Yayına sesimiz gidiyor mu?
Gidiyor.
Geldim geldim ADD.
Tamam kanka.
Santine sen de kanka. Arkandakine vursana. Vur vur vur. Tek yedi. Vur bir tane vur.
Öldü.
Şöyle hemen bir pres
Hemen klan baş... Keres DB Mariç kanka oyun. Şuraya kürünü aldım ya.
kürmür almasın.
Lan ölmemiş lan bu, öldü diye bıraktım.
Güzel.
Bilge Kağan'a bıçak attım. Yemedi.
<laughs> Lufu.
Alfa yılanlasana kanka bir anda Alfa.
Adam ölecek lan. Eksi ölüyor, eksi ölüyor, eksi ölüyor. Ölme.
Yürü.
Kurtardık adamı valla.
En solda bir okçu daha var ya.
Poyraz ben pot alıp
Bravo.
Bıçak attım da yemedi.
Bir dakika. Yürü kanka solda gidelim.
Ne diyor? Ayrı konuş ne diyor? Murat 5 vs atsansa. Burak onun için ekip işi lazım. Benim ekibim yok burada. Ben atamam öyle vs şu anda.
Mage'nin ben kürünü aldım kanka. Yürüsene Price'la hazır.
Buradayım.
Yaklaş şimdi. Fake attım.
Poyraz fixin fark etme tamam.
Full. Vur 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 patla.
Ya Doğukan güzel price oynuyor şimdi.
Gördüm kanka.
Domenico da dünyanın en sağlam asası amına koyayım.
Çeksene kanka.
Ben onlarla
Ya daha iyileri var ya. Gerçekten var.
yani vardır da bro, ben bilmiyorum, benim tecrübeli değilim o konuda yani.
Poyraz nerede Poyraz?
Adamdan aldık rivali amına koyayım.
Yürü kanka şuna gidelim. Yani. Doğru. Marlen. Bekledim bir tur.
Oğlum o çok güzel oldu lan o attıkları şey 2K şey buff silme.
Yürü yürü Konstantin, biz tekleriz kanka.
Tamam.
Toplasana parti kurban olayım, biz ne yapıyoruz?
Biraz dağıldık gibi.
Vallahi gay gibi oynuyoruz lan.
Koş da
Poyraz nerede? AFK mı?
Gül şuradan boğup girelim ya.
Mikrofonu kapatmışım ya. Topla diyorum 3 kere kendi kendime.
Oğlum sesin gelmiyor anasını satayım ya.
Hadi hadi.
Ya şurada adamlar var.
Marlen yayıncı mısın hocam?
Aynen yayıncıyım, yayındayım aynı zamanda da.
Oo, çok güzel. Ben de bugün açtım. İki izleyenim vardı.
Aa.
<laughs>
Kim konuşan kim?
<laughs> Vallahi. He?
Konuşan
Konstantin. Konstantin.
Konstantin kanka.
Ha.
<laughs> Beklerim.
Geliriz ya, ayıp ediyorsun.
Eyvallah.
Quest
Kanka ben SC'ye basmadım ama full müsünüz?
Full full bas.
Valla ben bunları pushluyorum da.
Aldım kanka.
Kardeş.
Basıyorum kanka.
Quest gelir misiniz? Quest gelir misiniz?
Gelirler.
Sol sağ sol.
Gördüm kanka seni.
Sol sol arka var.
Bekledim bir tık kanka. Yürü kanka önüne.
Onu satayım, güzelmiş burası.
Yürü yürü yürü. Torla başlayacağım kanka. Yürü. Şeyim de torlu kanka oyna.
Kanka şu Pegi vur bir tane.
Düşürme birini.
Pegi vur.
Yürü. Birledim süper tor.
Adama 8000 vurdum lan. Hem de şeyli.
Yürü varıyor varıyor. Birledim okçu maliste.
Okçuya vur.
Seviyorum seni ya. Kır kuryanım benim.
Adama 8K vurdum ve sablı vurdum onu.
Bir geliyor bak.
Kırdı kanka.
Diriller var ha.
Büyük ihtimal kuryan Priest mi?
Yürü yürü dirile yürü kanka.
Priest kırdıydım ya. O yüzden.
Maliste vur.
Kuryan kırınca çok zevkli oluyor. 14K'ya tek.
Dümdüz yürü bakayım kanka. Dümdüz yürü oradan Mono'ya dönüyor.
Kuruyan kırması felaket bir şey.
Şu ünlem direkt yazarak bunu şey yapabilirsin ya. Staff'a mutafa yaramıyor da şeyi kısıyor. Azalıyor ya can yavaş yavaş. Ne deniyor ona ya? Zehri kısıyor.
Arkada bir parti var ama gördünüz mü bilmiyorum.
Nerede?
Arkada.
Dön arkaya dön arkaya dön.
Aynen şey üzeri var.
Mageler mi var?
Kanka Tor at tamam.
Desktop'lar var. Yürü tozlu. Tamam tor atacağım.
Pres pres pres.
Tozlarına hazır. Torlu kanka.
Şunu çek ya. Tamam çek ya.
Tuna abi ufaktan
İyi, döndüğümüz iyi oldu.
Sarsılmaz atacağım onu.
Human tarlaya gidelim. Yoksa bizimkiler çağırır.
Gidelim kanka.
Nereye gidiyoruz?
Human tarlaya doğru vurup gidelim.
Aynı zamanda yeni ekledikleri bir özellik daha var.
Solda bayağı adam var ya.
Zehiri de kırıyor. Aha önümüzde meşler var. Öldü Allah'ın belası yazdı. Kanki senin nickini de <laughs> okurken kötü oluyor be.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu.
<laughs>
Abi bir tor açabileceğim mi oraya yoksa?
Kanka Tor açtım da Tor açık diye benim kafamdakini oynasana birledim DB Malis'te.
Tamam.
Bir aldım tekini.
Öldü o.
Tekrar Torlu kanka oyna Z'sini. İsim vererek oyna.
Aldes'in
Aldım bana. Şurada kal kanka. 10 sende.
Başkanı parti
Sarsılmaz tek kanka.
Aldım onu, bırak bana.
Tamam.
parti başkanı
Kürdeyim, kürdeyim, kürdeyim.
Çok güzel. Z parti başkanı tekrar torun geldi. Oyna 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 öne doğru.
Hemen Aldes'e Pres
Aşağı doğru düştüler kanka. Aşağı doğru torlu.
Bir tane var.
İnşallah sol.
Marlen gördün kanka tek atacaksın onu.
10 aldım.
Süper toru ha.
Formu yok.
Ama ölmedi.
Doğukan Doğukan'a hazır. Şimdi patlat DB'li. Toru da var kanka orada.
Olmaz olmaz.
Toru da var. Aldım.
Sarsılmazını aldım tekisini.
90'a
Yürü hazır. Birlediğime bir anda dönsene. Dön. Şimdi bir anda yaklaş. 10 sende.
Kırık.
Neler vurdum mageler.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu. Konstantin tek kanka.
Evet.
Adam ölmüyor. Baksana bir parti var adamın üzerinde ve ölmüyor.
Torlu tekrar torlu.
Ve sabah <laughs> adama diyorsun ki 3 vs 3 at.
Yürü mageleri yürüsene. Konstantin. Aman atamadım onu.
Çok sağlam tutmuşlar Doğukan.
Doğukan güzel oynuyor bir de. Yani şey kırdırmıyor elini mesela.
Şu mage'e bir yardım diyecektim.
Tamam Doğukan'ı bana verin. Atalım vs falan demiş.
Yürü Human arkaya gidelim kanka. Biliyor musun?
Kanka şurada XNA var.
Ha, sarsılmaz.
Tuttun mu?
Aldım ben seni kürünü. Kanka birlediğime hazır. Bekle yaklaş yaklaş.
Koş.
Şimdi vur kanka vur.
Vur.
Kürdeyim.
Vuracağına bak.
Subside için subside'lı subside'lı.
Lan ben burada beni çeksene kanka.
Bendeler beni oynat.
Bu şeye takıldım amına koyayım. Çıkamıyorum. Ha çıktım.
200 200 kestik. Beni çek beni çek nereye çek? Aldım tekini. Subside'lı sadece.
Aç bir tor abi. Aç bir tor.
Açtım açtım torlu torlu torlu.
Vururum, koş. Vur.
Yürü Karus arasına yürü. Karus arasına doğru yürü. Aldım ben seni diyeceğim.
Kanka Hartman var. Solda tuttun mu?
Tamam gördüm gördüm. Bırak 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 küçülmüşe dön.
Koş ona.
Küçülmüş küçülmüşe yürü.
Vay ananı satayım ya.
Ben süperliyim bir ters yaptım. Onu tutarak yürü. En solda ezik var.
Aldım tekini, aldım tekini.
Ezik var biledim Malis'te vur. Vur vur vur. Yürü önüne doğru.
Sarsılmaz kürünü aldım. Durma, durma, durma.
Suya doğru yürüsene. Suya doğru bak.
Aldım tekini.
BP var. BP var. Gördün mü?
Gördüm.
Birledi.
Trip.
Yürü. DB Malis'te o ipne. Aldım onu da.
Tek yedi. Arkan.
Dön arkana doğru. Kafan klansız var birledim Malis'te. DB kalın.
Kırığını Kullanmasak.
Yok, kullanmıyorum.
Bir
Sağa sola ayık olun mu?
Oha, bıçağı öldü.
O bıçağı tek yedi kanka.
Yok anasının gözü.
Gelsene. Şöyle gelir misin? Şöyle gelir misin?
Sağ var sağ.
Koş şöyle.
Kuryanı gör kanka. Leroy hazır. Bekle yaklaş. Fake'leyim.
Bırak onu. Bırak onu.
Yürü hazır. Bırak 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 bırak.
Domenico'yu tut. Domenico'yu tut.
Yürü.
Domenico'yu.
Tuttum kanka tuttum.
Koş.
Tuttum hazır. Hazır. Torlu kanka CC'den sonra. Patlayabilirsin.
Doğukan'a koş. Doğukan'a
Yürü Doğukan'a. Subside'desin. Geri çık.
bırak vur.
Mage.
Vur şimdi tek yiyecek.
Aldım onu. Aldım. Almadım. Bıraktım. Yürü kanka. Domenico'ya hazır. Yaklaş. Şimdi Süperman. Vur. Vur. Kafamdaki Leroy'a dönsene bir anda.
Çek.
Leroy'a, Leroy'a, Leroy'a.
Kürdeyim, onum yok, onum yok.
F2 oyna.
Kürdeyim, onum yok.
Tamam. Ondayım ben. Bıraktım. Bir geri gel. Marlen tek. Marlen tek. Durma. Çok güzel TP kanka. Yürü şimdi önüne. FSMX'e tutarak yürü. Yaklaş. Görüyorum ben seni. Şimdi patla kanka. Full.
DB Malis.
Vur vur vur. Çık
Adamların
Konstantin aldım.
şimdi. Geri çık, geri çık, geri çık,
üzerine iki parti
Arkada
geri
varız amına koyayım.
aldım onu.
çık, geri çık. Aldım o. Aldım onu. Yürü şimdi önüne doğru. Doğukan'ı tutarak yürü kanka bak.
Kanka bir malis atsan tek yiyecek.
Atacağım da kanka.
Bırak onu direkt toplu.
Kırığın var mı?
Kanka adamların üzerine bir parti adam var ama ya.
Yürü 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 yürü. Doğukan'a yaklaş.
Doğukan'a koş.
Vur. Vur vur şimdi.
Kırık vur.
Vur tek yedi. Yürü torlu kanka önüne doğru. F2 oyna. F2 oyna isim vererek. Paps Malisi de öldü. Bizimkiler yardım istiyor mu hala? Dön kapı önüne bakayım.
Müsait misiniz?
Yani beyler gelin tarlada.
He kanka.
Tarlaya doğru yaklaşsanız ya.
Geldik geldik.
CC Price'la Malis'le zar zor oluyor bu iş.
Okçular mı?
Yok, Kahramandalılar ya. CC Price'la amına koyayım kill alıyor.